Merhaba kıymetli kalem severler. Yeni bir kalem tanıtımıyla daha huzurlarınızdayız. Bugünkü kalemimiz, bu elimdeki kalem değil, bunu kaldırayım. Kafa karıştırıyorum her seferinde. En iyisi kalemimizi şöyle öne alalım. Pelikan bir set. Pelikan'ın piyasada hediyelik set olarak sattığı nispeten fiyatı uygun setler serisinden bir kalem. Pelikan 3000. Pelikan 3000 setlerini bu şekilde satın alıyorsunuz. Kutular farklılık gösterebiliyor. Elimdeki kutuda muhtemelen bu kalemin kutusu değil diye düşünüyorum ama böyle kutularla da birkaç fotoğraf görmüşlüğüm var. Belki de ben yanılıyor olabilirim. Evet, Pelikan 3000'in plastik gövdeli ve plastik aksamlara sahip krom kaplama ya da saten, gri saten kaplama şeyleri, kalemleri. Şunlar çelik mi? Emin olamadım ama zannederim bunlar çelik aksamlar. Ya şu üst taraf çelik değil gerçi. Krom kaplama bir plastik. Sert krom kaplama. Ama klipsler zannederim öyle değil. Klipsler çelik. Neyse, çok da incelemedim, çok da kullanmadım bu kalemi ama bir arkadaşıma hediye olarak, hediye olarak değil pardon, şimdi yalan olacak. Bir arkadaşım güzel yazan, iyi markalı bir kalem istemişti benden. Ben de bir mezatta denk gelip onu almıştım. Fakat çok beğenmedi nedense. Ben de kalemi bugünlerde kullanmaya başladım. Oldukça da beğendim. Çok fiyatına göre çok başarılı bir kalem bence. Pelikan Jazz'ların atası sayabileceğimiz kalemlerden biri. Atası değil de öncülü sayabileceğimiz kalemlerden biri. Bunların ataları aslına bakarsanız geriye dönüp baktığınızda Pelikan 120 Milan versiyonları, bildiğimiz yuvarlak konik 120'ler değil de uzun kuyruklu bir Milan versiyonu vardır. Onlardan başlatmak gerekebilir hatta ama ben bu setleri Pelikan Koine'den başlatacağım. Çünkü yapıları, görünüşleri açısından bu pelikanlar birbirine benziyorlar. Koine setlerinden günümüze kadar uzanan ufak tefek farklar var ama bunlar şu yönleriyle benziyorlar. Çoğu plastik gövdeli, çelik uçlu, hepsi çelik uçlu. Tükenmez kalem ve dolma kalem olarak set olarak satılan, hediyelik amaçlı olduğunu düşündüğüm ve dolma kaleme Pelikan'ın müşterilerini başlatma setlerinden olduğunu düşündüğüm kalemler bunlar. Şimdi bu kalemlerin şöyle bir özelliği var. Gövdeleri ucuz plastikten üretiliyor olabilir. Fakat uçları oldukça iyi. İlginç derecede iyi. Hatta yani oldukça başarılı kalemler. Yani çelik uçlu bir kalem arıyorsanız ve hani güzel yazan, kesintisiz yazan, atlama yapmadan yazan ve bu da bir Pelikan olsun istiyorsanız yani tavsiye edilecek kalemlerden biridir.
Donma yapmıyor mesela ilginç bir şekilde. Uzun süreçlere rağmen donmuyor kolay kolay. Ve yazma kalitesi de birçok çelik uçlu kaleme göre ben başarılı buldum. Belki farklı düşünenler de olabilir. Yorumlara eklerseniz sevinirim. Yani daha uzun süre kullananlar vardır bence. Onlar da şey yapabilir, yorumlarda bulunabilir. Pelikan'ın bu setleri, kalem setleri birbirine çok benziyor. Birbirini andırıyor ve üretim tarihleri de oldukça kafa karıştırıcı bir şekilde kalemlerin karışmasına da neden oluyor. Açıkçası ben 3000, 3001, 2000, 2500, 2000 setlerin arasındaki benzerliklerde oldukça zorlandım. Yine Pelikan Collectibles sitesine başvurdum. Ama ilginç bir şekilde orada da kafa karışıklıkları mevcut. Yani üretim yılları 2003 öncesi, 2003 sonrası diye 3-4 tane kalem var. Şimdi bu kalemlerin üzerinde biraz duralım. Şimdi ilk üretilen kalem buna benzer, bu setlere benzeyen kalemlerden Pelikan Koine seti. Saten plastik, yarı gizli uç ve tükenmez bir kalemle şuna benzer bir set geliyor. Yani saten plastik gövde üzerinde lacivert, yeşil, kırmızı ve siyah gövdeli 4 tane farklı set üretilmiş ve bu setler piyasada kaleme yeni başlayacak, dolma kaleme yeni başlayacaklar için Pelikan'ın ürettiği setler. Bu setlerin bence bir de güzelliği şu. Yani yeni başlayanlara bir seçenek, uygun fiyatlı kalemle başlar çoğu kişi. Yani tutup da üst düzey bir Pelikan, mesela bir Pelikan 800, Pelikan 600, Pelikan 1000 almaz kolay kolay yeni başlayan birisi. Ve yeni başlayanlar genellikle uygun fiyatlı kalemlerden başlar ve bunu Pelikan bildiği için bence onlara güzel bir seçenek sunmuşlar. Uçları hiç fena olmayan, kartuş dolumlu, plastik gövdeli ama güzel yazan kalemler. Ve bu kalemlerle başlayıp da memnun kalan insanlar sonradan 400'leri, 600'leri, 800'leri almışlardır muhtemelen. Gerçekten ilginç bir şekilde uç ve akış başarısı hiç fena olmayan kalemler. Alınabilir, gündelik kullanılabilir. Fakat benim gibi çok fazla kaleminiz varsa bu kalemler tabii ki çok da isteyerek alacağınız kalemler olmayabilir. Hatta ben bunu satışa koyacağım muhtemelen. Beğenmeme rağmen ben de çok daha başarılı Pelikan kalemleri de var. Bir sürü kalem seçeneğim de var. TWSBI'ler olsun, işte ne bileyim yani Waterman'lar, Parker'ler, neyse. Geçelim. Pelikan Koine set dediğimiz set bu kaleme oldukça benziyor. Fakat çeşitli konik gövdeli olması, altın ve üstünün konik olması onu ayırıyor. Pelikan 2000, 1998'de üretilmiş, yarı transparan ve çok renkli bir gövdeye sahip. Mat çok renkli gövdeden şunu kastediyorum. Farklı farklı renkler değil, renk seçenekleri fazla olan bir versiyon. Yarı transparan bir plastikten üretilmiş. Yani bizim Pelikan Bowls'ta mesela gördüğümüz Pelikan 150'deki Bowls'ta gördüğümüz gövdeyi kullanmış aslında. Yarı geçirgen ama renkli gövdelerle üretilmiş kalemler. Bunları Pelikan Collectibles'ta görebilirsiniz. Bu videoları editleyip üstüne keşke resimleri ekleyebilsem ama ayrı bir video olarak onları da belki eklerim. Yani bu da Otto Lücke-Meyer'e haksızlık oluyor. Resimlerini devamlı çalıyoruz. Yani telif ödemiyoruz. İzin almak da uzun bir süreç. Ama videolarda açıkçası onun fotoğraflarını izinsiz kullanmak da istemiyorum. Neyse birkaç kere kullandık ama devamlı kullanmak artık yersiz bir şey olacak. Telife de saygısız, telife de telif olarak da uygun değil. Adama da saygısızlık olacak. Otto Lücke-Meyer zaten birçok fotoğrafla bize kalemleri ayırmamızda yardımcı oluyor. Pelikan Collectibles'a da muhakkak bakın derim. Bu arada videoyu dikey mi çekiyorum ben? Bakayım şöyle düzelebiliyorsa. Zannederim düzelemiyor. Ama neyse şöyle umarım doğru çekmişimdir. Dikey videodan hiç haz etmiyorum da. Neyse devam edelim. Pelikan 2000 dediğim gibi bir kalem seçeneği o yıllarda 98'de, 1999'da aynı kalemin çift renkli, kapağı sarı, altı mesela fuşya rengi, lacivert ve işte çeşitli renklerin sarının ağırlıklı olduğu renk çift renkli 2000 seti de 99 yılında üretilmiş. Bu da bu kalem setlerinden bir benzeri. Evet, yavaş yavaş 3000'e çok benzeyen modellere geliyoruz. Pelikan Blue dediğimiz model 2500, plastik mavi şeffaf gövde. 2000'dekiler gibi bunlar da şeffaf gövdeli ama tek renkli olarak çıkmış. Konik krom aksama sahip. Yani konik krom aksam dediğimiz nedir? Bu kalemlere oldukça benzeyen ancak üstteki bölge böyle kesik değil, yuvarlağımsı, yani şuradaki gibi görünen şöyle konik bir tepeye sahip ve konik bitişlere sahip bir kalemden bahsediyoruz. Evet, devam edelim şimdi kalemi tanıtmaya. Pelikan 2500 tek renkli mavi şeffaf gövdeye sahip bir kalem ve 2003 yılından itibaren üretilmiş. Pelikan 3000'e, yani bizim kalemimize geldik ama gelmeden önce şöyle bir sorun var. Pelikan 2000 sonrasında üretilen kalemlerin üretim yıllarında bir karmaşa var. 2003 sonrası üretildiği söylenen Blue 2500 adını taşıyor ve 2003 öncesi üretildiği söylenen 3000 modeli Pelikan kaynaklarında bir şey bulamadım ama bu da 2003 öncesi üretildiği söyleniyor ama çok yakın tarihlerde üretilmiş. Bir de aynı yıllarda Pelikan 4000 üretilmiş. Yani 2500 Blue'nun, yani şu Blue'nun 3000 aksamlı versiyonu bu da. Yani aslında 3000'lerin şu kesik tepeli aksamlarını mat gövde üzerine üretilmiş. Yani bizim kalemimiz zaten 3000, bunu biliyorsunuz. Mat gümüş renkli gövde ve konik olmayan silindirik düz kesik aksamlı versiyonu Pelikanların bir dolma kalem ve bir tükenmez kalem olarak 2003 yılında üretilmiş. Aslında bunların hepsinin 2003 yılında yığılması da çok ilginç. Yalnız burada bir de model eksik. Mesela Pelikan Collectibles gibi güvenilir bir sitede bile bu konuda bir kafa karışıklığı var. Ve eksik de var açıkçası. Bunun gri olanlarının Pelikan 3001 versiyonu da olmalı. Ama sitede yer almamış mesela. Ben onun yılını 2005 diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Orada yer almıyor. Başka kaynaklarda da net bir yıl yok ama 2005 ila 2009 arasında üretildiğine dair bir yerde bir zamanlar denk gelmiştim. Aklımda öyle kalmış. Aynı kalem, birebir aynısı. Sadece üst taraf yine şu kalemde de gösterdim ya da başka bir kalemde göstereyim. Şunun gibi konik, yani yuvarlak. Şuradaki kromlar yuvarlak ve şuradaki klips de biraz daha şu bölgeden kesik. Şu üstteki yay mekanizmasını şöyle yaptığınız yer yok. Böyle eğimli bir klipse sahip. Yani şuradaki klips gibi gene aynı kalemi göstereceğim ama evet, buradaki bu da bir Star Walker taklidi Bauer. Neyse. Pelikan 4000, onu anlattık zaten. 2500 Blue'nun sadece üzerine 3000'in aksamlarının uygulanmış haliydi. Birbirlerine çok benzeyen bir de burada 3001 modeli var. 4 tane model var kısacası burada. Pelikan Faro. Faro ise bu kalemlere benzemesine rağmen gövdesi metalden, kapağı metalden bir kalem ve Pelikan Faro aslında o biraz orijinal bir tasarım. Kapağı şöyle bazı Pierre Cardin ya da işte bir modelde daha, bir kalemde daha vardı. Bir İtalyan kalemde ama adını hatırlayamadım şimdi. Şöyle kafası, gövdesi genişleyen bir kalem. Şöyle ki mesela şunu şöyle hafiften çizelim kalemi, ne demek istediğim anlaşılsın. Pelikan Faro, Paharo diye yazarsanız çıkacaktır. Kafa bir nevi Faros'tan yani Mısır'dan gelen bir isim. Şu şekilde bir kapak tasarımı mevcuttu o kalemde. Kapağın tasarımı o kalemi ilginç ve güzel kılıyor. Denk gelsem alacağım ama henüz denk gelemedim. Bir zaman denk gelir alırız belki. O kalemin de aynen gövdesi gri, kapak ise böyle konik olmasına rağmen kesik silindirik bir konik, o konik yok ya, konik kelimesini nereden uyduruyorum? Türkiye maçı aklımda yetiştirmeye çalışıyorum bir taraftan videoyu.
Zihnim biraz karışıyor. Türkiye Portekiz arasında bir maç var bugün. Ona yetişeceğim inşallah. Buradaki Faro'da gövde şurada inceyken yukarıya doğru genişleyerek tamamlanıyor. Ve bu kalemlerin devamı olması olmaması biraz tartışılabilir. Çünkü gövdesi bunlardan farklı olarak metal bir gövde. Fakat bunların devamı olduğunu şeklinden, şemalinden çok iyi anladığımız günümüzdeki metal versiyonları, Pelikan cihazlar. Onlardan da alan birçok kişinin ya aldım çok da uygun fiyatlı, çok da memnunum diye söz ettiğini duyuyorum. Ben almadım, kullanmadım. Bir kere hani bir arkadaştan yanımdayken alıp kağıt üzerinde deneyimledim. Oldukça güzel yazan kalemler. Yani iyi bir başlangıç kalemi olarak günümüzdeki cazların benzerleridir bu kalemler ve bu kalemlerin her birini aşağı yukarı deneyimledim Faro hariç. Her biri birbirine çok benzeyen kalemler. Plastik gövdelidir çoğu. Caz ve Faro hariç. Ve bu kalemler oldukça güzel yazan kalemler. İlginç yönü bu. Yani bu kalemleri Pelikan birer başlangıç seti olduğunu düşündüğü için diğer birçok firmanın yaptığı hatayı yapmamış. Kaleme yeni başlayan birisinin eline aldığı ilk Pelikan'da hayal kırıklığına uğramasını istemediği için bu kalemleri bence güzel bir şekilde üretmiş. Kalemleri şöyle incelersek, çevirmeli kapaklı, saten 3000'e döndük yani şu anda. Çevirmeli kapaklı, parlak böyle güzel bir gövdesi var. Gri kaplama. Bu sıfır ayarında kalmış bir kalem. Krom rengi bir klips, çelik aksamı. Çelik mi? %100 emin olamıyorum ama zannederim çelik. Şimdi bunu anlamak için ancak kırmak ya da sökmek lazım. Sökmeye uğraşsam yok, çıkmayacak gibi. Ancak şuradaki krom bölüm plastikten olduğunu anlıyorum hissiyatından. Fakat şu çelik. Çevirmeli bir kapak vidalaması var. En sevdiğim yanlarından biri bu kalemin uzun uzun bir seksiyonu, yani tutamaçı var Türkçesi. Ve bu tutamaç çok rahat. Kalemin ucu çelik bir pelikan gövde, iridium toplu. Güzel bir gövdesi var. Elimdeki kalemin ucu medium ama diğer pelikan kalemlerde olduğu gibi kalın bir medium değil. Ve bu kalemlerin en temel özelliklerinden biri de bu kalemlerin kartuşlu olması. Zannederim Pelikan Bir tanesinde yani ya hata olduğunu düşünüyorum ama Pelikan 3000'de olabilir ya da 2000'de olabilir. Pelikan Collectibles'a bakabilirsiniz. Birinde şuradan çevirmeli olarak doldurulduğu söylenmiş ama açıklama bölümünde yine 0.8 mürekkep kapasitesi belirtilmiş. Bu da biliyorsunuz bir kartuşun alacağı miktar. Yani orada bir hata yapılmış zannederim. Bunların tamamı kartuşlu kalemler. Başlarında da P ifadesi yer alıyor. Yani kalem modellerinin çoğunda. Bu da şunu gösteriyor. Pelikan'ın kartuşlu kalemlerinden biriyle karşı karşıya olduğunuzu gösteriyor. Yazım deneyimine şöyle bir bakalım. Biraz acelem var. Şöyle hafifçe zoomlayabilirsem kalem telefonu çok bozmadan. Şöyle bir yerde yazalım. Pelikan 3000'i deneyimliyoruz şu anda. İçinde de gördüğünüz gibi kartuşta çok az mürekkep kalmış ama mürekkebin sonuna kadar kullanıyor. İçinde şu anda Diamine Kapadokya var. Pelikan 3000 ya da P3000. Bazı kaynaklarda ilginç bir şekilde hiç rastlamadığım bir ifadeyle S ifadesi var başında. Pelikan S3000 ya da Pelikan P3000. P3000 çok normal kartuşlu demek zaten Pelikan anlamında. Pelikan'ın dilinde. Made in Germany. Biliyorsunuz Alman malı bir kalem ve diğer Pelikan mediumları gibi saçma sapan bir kalınlıkta da değil. Gerçek bir medium kalınlığında yazan güzel bir kalem. Aşağı vuruşlar, yana vuruşlar birbiriyle dengeli. Mürekkep salınımı çok çok dengeli. Beni en çok şaşırtan özellik bu oldu. Kesinlikle kesintiye uğramıyor, atlama yapmıyor, kesinti yapmıyor. Muazzam bir mürekkep dengesi var. Kalem bir de elde çok dengeli. Kapaklı veya kapaksız kullanım derseniz ben kapaklı kullanımı tercih ediyorum bu kalemde. Kapaksız biraz daha dengesi kötü ama kapaklı olarak muazzam bir kalem dengesi var. Ve kalemin tabii ki ucu esnek değil. Fakat varyasyon üretmeyen net bir çelik ucu var. Ya kısacası ben kalemi beklediğimden çok çok daha beğendim. Tükenmez kalemlerden nefret ederim. Ama bunun da güzel bir mekanizmaya sahip. Hoş bir de tükenmezi var. İçinde Pelikan'ın tükenmez refillerinden biri olan Pelikan 337 medium refillerinden biri. Pek anlamam tükenmezlerden, bu konuda ahkam kesmeyeyim. Onu da şöyle kısaca biraz yazalım. 20 dakikaya bağladık gene videoyu. Epeydir yazmamış. İşte demin yazıyordu bu kalem. Heh, yazdı. Pelikan Ballpoint ya da işte tükenmez kalemi diyebiliriz. Pelikan. Bundan nedir modelinin ismi? D3000'dir zannederim. D3000. Neyse, böylece bunları tamamlayalım. Böyle bir set Pelikan'ın gövdede görüyorsunuz Pelikan yazısı yer alıyor ve iki civcivli diye geçiyor Alman sitelerinde. Birinci civciv burada. Civciv diyorlar Almanlar bunlara nedense. Birinci Pelikan, ikinci Pelikan, iki kere Pelikan yazılıyor. Ve Pelikan Collectibles burada da bir hata yapmış. Bunlar da tek civciv olarak bahsediyor bu kalemlerden. Bu kalemlerde de çift civcivli, yani çift pelikanlı kalemlerden biridir. Benden bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.